Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları Biyoloji Zümresi tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmalarının video çözümlerini yapacağız. Video çözümlerde kullandığım P D F, bu yazılının boş halini, P D F'in boş halini de cevap anahtarını oluşturduğum dolu halinde açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ikisini de alıp kullanabilirsiniz. Sınavlarınıza şimdiden başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Hadi zaman kaybetmeden ilk sorunun çözümüyle soru çözümlerine bize başlıyorum. Şimdi Ee, sorular hazırlanırken özellikle şunu belirtmeliyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı bu kazanımların, senaryoların, e, kazanımlarına göre hazırlandı ve orada bir tane, e, şey var. Kalıtım, kalıtımın genel esasları konusu var. Orada da en son öğrendiğiniz X'e bağlı kalıtım olduğu için ona göre soruyu hazırladık. Şimdi bu sorunun çözümüyle soru çözümüme başlıyorum. Diyor ki X kromozomunda çekinik olarak taşınan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Benim hatırladığım, en iyi bildiğim X kromozomunda, e, taşınan çekinik özellik ne var? Renk körlüğü var. O zaman rahatlıkla renk körlüğü üzerinden soruyu cevaplayabilirim. Şimdi renk körü, dikkat et, bir erkek. Renk körü bir erkek. O zaman bu kesinlikle taşıyıcı olmalı değil mi? Neden? Renk körü değil ve erkek çocuğu renk körü olduğuna göre kadın taşıyıcı. Bizim sorumuza çok ilgisi olan bir durum değil. K dediği birey bir tane büyük R'si var çünkü hasta değil. Şimdi yanındaki için konuşacağız. Bakın erkek kardeşi renk körü. Babası sağlıklı. Annesinde bir tane büyük R var. Kesinlikle neden? Çünkü sağlıklı ama erkek kardeşi, K'nin erkek kardeşi şu birey e, renk körü olduğuna göre K'nin annesi taşıyıcı olduğu kesin. O zaman K için iki ihtimal oluyor. K ya X büyük R X büyük R bir bölü iki ihtimalle. Yani hem babasından hem annesinden baskın özellik aldı. Hem ya da büyük R küçük R yani taşıyıcı. Bize soruda ne soruyor? K ve L'nin doğacak çocuklarının renk körü olma olasılığını hesaplayınız diyor. O zaman şimdi bir kere çocuklarının renk körü olabilmesi için K'nin kesinlikle baskın, homozigot baskın olmaması gerekiyor. Bir, önce bir bölü iki ihtimalle taşıyıcı olması gerekiyor. K taşıyıcı iken, eşi renk körü iken çocuklarının renk körü olma ihtimaline bakacağız. Buradan ne gelir? Büyük R, küçük R yani taşıyıcı kız. Buradan büyük R, Y yani sağlıklı erkek. Şimdi dikkat. Renk körü kız çocuk, renk körü erkek çocuk. O zaman çocuklarının renk körü olma ihtimali bir bölü iki, tamam. Ama burada bir şartımız var.
K taşıyıcıysa renk körü çocuklarının olma ihtimali bir bölü iki. İki ihtimalin aynı anda ortaya çıkması gerekiyor. O zaman ne yaparız? Bunları çarparak buluruz. O zaman bir bölü dörttür. Örneğin bir tane tavla zarı attın, altı gelme ihtimali. Aynı anda para attın, tura gelme ihtimali. Ne yaparsın? Birinin altı, birinin tura gelme ihtimali bir bölü altı çarpı bir bölü iki yaparsın. İşte burada da iki ihtimal. K'nin taşıyıcı, aynı zamanda çocuğunun da renk körü olma ihtimali bir bölü iki çarpı bir bölü iki, bir bölü dört olmuş oldu. Şimdi ikinci sorumuz artık besin piramitleri, ekoloji, ekosistem ekolojisi son ünitenizin sorusu. Gösterilen besin piramidinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe gözlenen değişimleri doldurunuz diyor. Yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı arkadaşlar azalır. Biyokütle azalır. Zaten burada çizilen bu piramit aslında biyokütle grafiğidir. Biyokütlesi en fazla olanın aşağıda kapladığı alan en fazladır. Bakın dikkat edin. Aktarılan enerji azalır. Eğer size aktarılan enerji oranı derse hep aynıdır. yüzde ondur. Bakın burada binden yüze, yüzden ona gitmiş. O zaman her basamaktaki enerji kaybı azalır. Çünkü başlangıçta ilk enerji kaybı dokuz yüz iken daha sonra doksana düşmüş, dikkat ederseniz azalır. Dokularda biriken zehirli madde miktarı artar. Hangi dokuda? Özellikle yağ dokuda biriken zehirli madde miktarı artar. Dokularda gitgide yukarı doğru birikerek çıkar. Genellikle vücut büyüklüğü artar ama kesinlik dersi almayız. Çünkü bir insan kendi vücut büyüklüğünden çok daha büyük bir işte büyükbaş hayvanı yiyebilir. İlla tek seferde hepsini yemek zorunda bahsetmiyoruz. Veya aslanlar, kaplanlar bir araya gelerek işte bir fili, bir zürafaya zarar verip öldürebiliyorlar, yiyebiliyorlar. O zaman vücut büyüklüğü kesinlikle artar derse yanlış ama genellikle artar diye özellikle belirttik. Dikkat. Üçüncü sorumuz. Karasal ekosistemlerde yaşayan birbiriyle besin ilişkisi halinde olan bir, iki, üç, dört numaralı canlılar hakkında bazı bilgiler veriliyor. Buna göre özellikleri verilen canlıları kullanarak bir besin piramidi hazırlayınız diyor. Şimdi dikkat. Bir nolu canlı ölü organizma atıklarını inorganik maddelere çeviriyorsa arkadaşlar bu kesinlikle çürükçüldür. Ayrıştırıcıdır. Saprofittir. O zaman besin piramidinde yana bir numarayı yazmak zorundayız. Ne demiştik? Saprofitler, bakın ayrıştırıcılar her zaman nedir? Besin piramidinin yan kısmındadır. Çünkü hepsini tüketebiliyorlar. Hepsi öldüğünde saprofitlerin besini oluyor. Peki üçün sayısı artarsa dört azalır, iki artar diyor. Biraz sonra bakalım. İkinci canlının bireysel kütlesi en fazladır. Bakın bireysel kütlesi, biyo kütlesi değil. O zaman iki yukarılarda bir yerde, en üstte olabilir. dört, ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Bu ne demek arkadaşlar? Fotosentez demek. O zaman bir kere dördü en aşağıya koyduk.
Doğru mu? İki bireysel vücut büyüklüğü en fazla olan ne demiştik? Genellikle en üstte. Şimdi ne kaldı? üç ve dört. üçün sayısı artarsa dört azalıyormuş. O zaman bakın üçü buraya koyarsam. Eğer ee, ne oldu? üç arttığında dördü azalttı. Buraya fazla ok ayırdık. Bir dakika şöyle yapalım. üç yapalım. Şunu da sildim. Bakın nasıl oldu. üç arttığında dört azaldı. Çünkü otçul bir canlıydı. Örneğin bir tavşandı. Tavşanlar arttığında dört azaldı. ikinin sayısı arttı. Mesela tavşanla beslenen bir canlının da sayısı artmış oldu. Bu durumda besin piramidimizi oluşturmuş olduk. Burada dikkat et. Bu tarz sorularda ilk yapacağın iş bir saprofiti belirlemek, iki üreticiyi belirlemek. Ondan sonrası kolay oluyor. Bir de bunu besin zincirine çevirelim. O zaman da güzel bir soru olabilir. dört, üç, iki şeklinde olacak ama bir hepsini tüketecek. birin ürettiği inorganiklerle de dört beslenecek. Şuraya da ışık yazdık mı besin zincirine de çevirmiş oluruz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar muhtemel sınav sorunuz diyebilirim. Çünkü ekosistem ekolojisi ise ya karbon döngüsü daha kolay, ya azot döngüsü bu işin en zor kısmı, en önemli kısmı, ya da su döngüsü. Döngüden bir tane soru gelecek karşınıza. Ki muhtemel ki biz öğretmenler genellikle de azot döngüsünü sorarız. Dikkat, azot döngüsünü çok iyi bileceksin. Şimdi şöyle başlayalım. Havadaki azot, atmosferdeki azot gazı. Atmosferde gaz halinde bulunan azot. Atmosferden alınıp üretici canlıların kullanabileceği nitrat veya amonyum formuna dönüşüyorsa işte burada verilen ilk olay gerçekleşiyor. Nedir o olay? Fiksasyon olayı. Bakın azot döngüsünü bilmiyorsan konu anlatımı olarak kanalda var. Ne olur oradan azot döngüsünü bul, izle. Fiksasyonla kimler görev aldı fiksasyonda? Bir, baklagil kökünde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler. Bunlara rizobium bakterileri deniyor. İkincisi, sularda yaşayan siyanobakteriler de bu işi yapabiliyor. Bunlar biyotik fiksasyon, yani biyolojik canlıların görev aldığı fiksasyonlar. Bir de abiyotik faktörler var. Yıldırım, şimşek gibi doğa olayları atmosferdeki azotu topraktaki nitrata, amonyuma dönüştürebiliyorlar. Mineral haline getirebiliyorlar. Sonra bu nitrat bitkiler tarafından kullanılıyor.
Organik moleküllere, örneğin amino asitlere, azotlu bazlara, işte azotlu organik bazlara, adenin, timin, guanin, sitozin gibi. Yapısında azot olan vitaminlere, bunu da yazabiliriz, gibi organik maddelere çeviriyor. Burada fotosentez olayı gerçekleşiyor. Sonra bize söylememiş ama biz yine de, yine de yazalım. Sonra bitkiler hayvanlar tarafından tüketildiğinde artık hayvanların yapısında amino asitler, proteinler var. Ya da bu hayvanları tüketen diğer hayvanlar, işte tavşan, e, tavşanı tüketen tilki gibi besin zincirinde kullanılıyor. Bitkiler ve hayvanlar sonuçta ne olacaklar? Ölüm olayı ile birlikte organik atıklara dönüşecekler. Bu organik atıkların tekrar inorganik moleküle dönüşmesi, yani amonyağa dönüşmesi olayında pütrifikasyon deniliyor. Yukarıda bize istemişti pütrifikasyonun ne olduğunu. Çürükçül canlılar görev alıyor. Parçalanıyor. Organik atıklar tekrar, şuraya ayrıştırıcı yazalım ya da saprofit aynı şey. Ayrıştırıcı canlılar amonyağa çevirdiği, o zaman pütrifikasyon da bitti. Şimdi dikkat, amonyak önce nitrite, sonra nitrata dönüşüyor. Nitrit bakterisi ve nitrat bakterisi tarafından. Bu olayın adına nitrifikasyon deniliyor. Hemen notumu aldım. Nitrifikasyon yazdım. Kimler görev alıyor? Kemosentetik canlılar nitrifikasyonda görev alıyor. Unutma. Nitrifikasyon da bitti. Ne oldu? Amonyak nitrata dönüştü. Son olarak fiksasyonun tersi, yani topraktaki veya sudaki nitrat, amonyum gibi moleküller denitrifikasyon olayıyla denitrifikasyon bakterileri tarafından tekrar atmosferdeki azota dönüştürülebiliyor. İşte o zaman denitrifikasyon da bitti. Size kolaylık olsun diye şunu yapacağım. Fiksasyonda ne oldu? Atmosferdeki azot nitrata dönüştü. Pütrifikasyonda ne oldu? Organik atık inorganiğe dönüştü. Nitrifikasyonda ne oldu? Amonyak nitrata veya amonyuma dönüştü. Denitrifikasyonda ne oldu? Bu nitrat, hatta şöyle yapalım. Bu nitrat ve amonyumlar atmosferdeki azota dönüştü. İşte azot döngüsünün en özet hali bu. Dediğim gibi sınavınızda çıkma ihtimali çok olan bir konu arkadaşlar. Çevre kirliliği sorusuna geldik. Güncel çevre sorunları diye kazanımı. Ötrofikasyon kirliliğinin sebebini, gerçekleşme şeklini ve sonuçlarını tartışınız, anlatınız demiş. Bir kere sebep arkadaşlar sularda azotlu ve fosforlu bileşiklerin artmasıdır. Bu durum azotlu ve fosforlu bileşikler arttığında suyun içindeki alglerin, fotosentetik canlıların, fotosentetik işte e, bakterilerin, tek hücreli canlıların, fotosentetik tek hücreli canlıların sayısının hızla artmasına neden oluyor. Sayısının hızlı artışına neden olur. Hocam iyi bir şey. Fotosentez yapan canlılar artıyor. Başlangıçta evet ama suyun üstü bulanık, yemyeşil bir hal alıyor. Yani suyun ışık geçirgenliği azalıyor. Su bulanıyor. Su yemyeşil bir su haline alıyor. Eğer yapabilirsem buraya bir görüntüsünü de koymaya çalışırım. Suyun ışık geçirgenliği azalınca suyun alt tabakalarına ışık geçemediğinden fotosentez alt tabakalarda duruyor ve oksijen oranı azalmaya başlıyor. Bu durum canlı ölümlerine, kokuşmaya, oradaki saprofitlerin artmasına, kokuşmaya neden oluyor. Ve sonuç olarak ekosistem, ekosistemde diyelim doğal denge bozulur. Canlı ölümleri artar, besin zinciri kısalır. İşte çökelme, oradaki e, canlı ölümlerinin, o ölü organik atığın birikmesine neden oluyor. Sebep, gerçekleşme şekli, sonuç ötrofikasyonda dikkat. Kısa bir tekrar, belki ötrofikasyon sormaz hocalarınız. E, asit yağmurunu sorar. O zaman atmosferdeki azotlu ve kükürtlü bileşikler, bir de karbondioksitin artması diyeceksiniz. İkisi çok karıştırılan şeyler. Dikkat. Bu su kirliliği, o hava kirliliği. Dikkat edin buna. Ekosistemin canlı ve cansız faktörlerine üçer örnek veriniz. Bu faktörlerin ekosistemdeki etkilerini kısaca anlatınız. Şimdi canlı faktörler. Bunlar nedir arkadaşlar? Üreticiler. Yani hemen şöyle söyleyelim. Başka bir renk yazalım, sorularla karışmasın. Bunlar ne yapıyor? İnorganik maddeleri organik besine çeviriyor. Besin üretiyorlar.
Peki tüketiciler, bunlar da tam tersi hazır organik besinleri alıp organik besinleri hazır alırlar ve bunları inorganik maddeye çevirirler. Yani solunum yaparlar aslında. İnorganik maddeye çevirirler. Son olarak bir canlı faktör daha, saprofit, yani ayrıştırıcı, yani çürükçül. Hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Az önce azot döngüsünde de bahsetmiştik. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Organik atıkları inorganik maddeye çeviriyorlar. Böylelikle madde döngülerinin devamlılığını sağlıyorlar. Bakın azot döngüsünde şurada çürükçüller olmazsa kalır. Bütün döngü durur kalır. O yüzden ne yaptılar? Bunlar döngülerin gerçekleşmesinde kritik görev alıyorlar. Peki hocam cansız faktörler? Onları da şuraya yazalım. Birkaç örnek yazalım. Örneğin ışık. Ne diyeceğiz? Üretici canlılar, yani bir fotosentetik canlılar. Fotosentetik canlılar ışık enerjisi sayesinde ışık enerjisini kullanarak besin üretirler. Işık ekosistemin önemli bir abiyotik, yani cansız faktörü diyebiliriz. Bir diğeri sıcaklık. Canlılar kendi vücutlarına uygun sıcaklıklarda yaşayabilirler. İşte özellikle soğukkanlı canlılar ne yapıyor? Kış uykusuna yatıyor. Enzimlerin görev alması için etkili. O zaman sıcaklık canlı ya da canlıların dağılımlarında, iklimin oluşmasında, e, enzimlerin çalışmasında önemli bir faktördür. Üçüncüsü de arkadaşlar ne diyelim? Su oranı. Ne diyeceğiz? Su çok mu önemli? Oran demeyelim, hatta direkt su diyelim. Faktör diyor çünkü. Su için de şunu söyleyebiliriz. Bir yerde canlılık ararlarken ilk önce ne yapıyorlar? Mars'ta önce ne, ne diyorlar? Suyu bulmamız lazım. Suyun olduğu yerde canlılık var. O zaman su hem üretici. Çünkü suyu kullanarak bitkiler besin üretecek. Hem de tüketicilerin dağılımında önemli rol oynar.
Canlıların yapısında en çok ne vardır arkadaşlar? Tabii ki su vardır. En çok su bulunur. İnsan vücudunun yüzde yetmişi, bazı canlıların yüzde doksanı su. O zaman su da önemli faktörlerden biri. İklim diyebilirsin, nem diyebilirsin, sayıyı çok arttırabilirsin. Bizden üçer tane istediği için üçer örnek verdik dedim ve onuncu sınıf soru çözümünün sonuna geldim. Kolay bir sınav olacak, korkmayın. Çünkü konunuz ekosistem ekolojisi, daha basit bir konu. Umarım sınavınız başarılı geçer. Umarım bu çalışmamız işe yarar. on birinci sınıf çalışmalarında artık görüşmek üzere diyorum. Sayısal grubu seçen arkadaşlar on birinci sınıfta bir yandan T Y T'ye çalışırken, bir yandan on birinci sınıf konularına çalışırken umarım tekrar karşılaşırız. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.